Herkese selamlar. Bugün sizlere güzel bir daire tanıtacağız. iki artı bir fiyatımız dört milyon altı yüz bin T L. Denize yaklaşık bir buçuk ila iki kilometre arasında bir mesafedeyiz. Güzel bir havuzumuz var. Toplam kırk altı adet dairemiz var. on altı bloğumuz var. Güzel bir havuzumuz var. Yaklaşık on iki ila on beş yıllık bir yapı burası. Manzaralı, deniz manzaralı ve Akbük manzaralı dairemiz kullanışlı, fiyat olarak da cazip bir fiyatta. Güzel de bir pazarlık yapılırsa alırken de kazanabileceğiniz güzel bir daire burası. Şimdi balkondayız. Salonun önündeki balkondayız. Güzel bir balkonumuz var. Yaklaşık sekiz on metre civarında bir balkonumuz var. Bunlar sekiz on yıllık, işte on on iki yıllık yapıların hepsinde eski imar durumuna göre yapıldığı için balkonlar metrekareye dahil olmuyordu. Yani şimdi bir yapı yaptığınızda metrekareye dahil olacağı için e, muhtemelen bir tane balkon yapabiliyor müteahhitler. O yüzden yeni dairelerin hepsi küçük metrekarelere sahip oluyor. Balkonları da ufak oluyor. Ama burası o zaman için, o zaman şartlarında yapıldığı için güzel balkon alanları var. E, odaların içerisi de salonda gayet güzel, gayet kullanışlı. Şöyle kısaca bir deniz manzarasını gösterelim. Güzel bir manzaramız var. Sol tarafımıza bir blok geliyor ama aradan güzel bir deniz manzarasını görüyoruz. Sol taraftan da Akbük manzarasına sahibiz. Karşı tarafta da güzel ormanımız var. Orman manzarasını da görebiliyoruz. Avantajımız bloğun önünde bir yeşil alanımız var. Orada hemen yakınımızda bir blok olmadığı için manzaramız e, açıkçası e, hem iç açıcı hem de ferah bir manzaraya sahip. E, fiyat da cüzi miktarlarda, onu da e, belirtelim. Güzel e, panjurlarımız var. Bütün kapı pencerelerinde manuel panjurlarımız var. E, pimapenlerimiz gayet güzel. E, iç detaylarını da sizlere aktardığımızda sizler değerlendirirsiniz. Bana göre bu şartlarda üç balkona sahip ebeveyn banyolu e, dört milyon altı yüz bin T L alınabilecek bir daire burası. Şimdi salon alanındayız. Güzel bir salon alanımız var. Açık bir mutfağımız var. L şeklinde açık bir mutfağımız var. İçeride bir de klimamız var. Salonun içerisinde otururken de deniz manzarasını görebiliyoruz. Yaklaşık yirmi sekiz otuz metre civarında salon mutfak alanına sahibiz. Buraya mobilyalarımızı yerleştirdiğimizde karşı tarafta televizyonumuzu yerleştiriyoruz. Sağ tarafta da mutfağımız kalıyor. Ee, balkona çıktığımız kapının dışında bir de penceremiz var. Bu pencereden de manzarayı görebiliyoruz. Bu da güzel bir avantaj. Öncelikle şunu belirteyim. Bu evi aldığımızı düşünelim. Eve girmeden önce ufak çaplı bir boya tadilatı gerektiriyor bu ev. Tabii bu pazarlık aşamasında mülk sahibine de iletilir ya da işte pazarlıkta ne kadar düşürebilirsek Ufak bir boya tadilatı yapıp bu eve içerisine girdiğinizde şahane bir yatırım yapmış olursunuz. Mutfağımız da gayet güzel. Model olarak eski ama deforme olmuş bir yanı yok. Kullanışlı güzel bir mutfak. Bir çamaşır makinemiz var. Üçlü setimiz, ankastre fırınımız mevcut. Vestel marka lavabomuz bu şekilde bir daireye yetecek büyüklükte bir mutfak dolabı olduğunu düşünüyorum. Yerlerde de seramiklerimiz var. Gayet güzel desenlerde seramiklerimiz mevcut. Salonumuz bu şekildeydi. Standart iki artı bir dairelerin çok çok üzerinde bir metrekareye sahip. Salon alanından hemen koridor alanına gelelim. Önce bir dairenin girişini gösterelim sizlere. Biz zemin kat daire tanıtıyoruz sizlere ama yüksek zemin, yani altımızda bir kot daha var. Ee, yukarıdan aşağı inip dairemizin içerisinde o şekilde geçiş yapıyoruz. Sağ tarafta ortak banyomuz var. Kısaca ortak banyoyu görelim. Güzel metrekarelere sahip güzel bir banyo, duşakabinimiz var, banyo dolabımız var. Güzel bir koridorumuz var. Bu koridor çok avantajlı. Şimdi evin içerisine direkt girdiğinizde salona girdiğimiz daireler var. Sizler bunun için çok şikayet ediyorsunuz. Tabii ki haklılık payınız da var. Hani evin içerisinde bir misafir geldiğinde direkt salon alanına değil de bir koridor alanına geçse daha mantıklı oluyor. Burası öyle bir daire. Direkt koridor alanına geçiyoruz. Koridordan sola salona geçiyoruz. Biraz daha gittiğimizde solda diğer odamız, karşıda da öbür odamız var. Biz hemen ikinci soldaki birinci odamıza gelelim. Burası yaklaşık sekiz on metre civarında bir oda. Önünde güzel bir balkonu var. Tarafta da dış tarafı gören güzel bir penceresi var. İki çift kişilik yatağınızı rahatlıkla buraya yerleştirebilirsiniz. Ayrıca elbise dolabınız için de güzel bir alanımız kalıyor. Önünde balkonun olması da gayet güzel. İki odamızın da önünde balkon var. Ayrıca salonumuzun da güzel bir balkonu var. Bütün odaların balkonunun olması ayrı bir avantaj. Buranın önünde de yaklaşık yedi sekiz metre civarında güzel bir balkon var. Ya oda ölçüleri düşük olursa isterseniz cam balkonla kapatma durumu da olur ama burası bir yazlık. Yani her tarafı cam balkonla kapatmak çok mantıklı olmuyor. Bence bu şekilde kullanmak daha da avantajlı olacaktır. Bu balkonumuzdan da deniz manzarasını görebiliyoruz. Sol taraftaki orman manzaramızı yine aynı şekilde görebiliyoruz. Daireler dışında burada birkaç tane de müstakil villa var site içerisinde. Onların tabii kendilerine ait havuzları var. Dairelerin kullanımına ait güzel bir de havuzumuz var. Onu da drone görüntüleriyle göstereceğiz sizlere. Arkadaşımız balkondan da erik ağacına uzanabileceğimiz mesafeyi gösterdi sizlere. Oldukça bakımlı, oldukça güzel bir site burası. Yeşil alanları oldukça güzel, bakımlı. Bu açıdan da Keyifle oturabileceğiniz bir yazlık daire burası. Şimdi de ikinci odamıza geldik. İkinci odamız da aynı ölçülerde, hatta ilk odaya göre biraz daha büyük. Burada çift kişilik bir yatak var, bir elbise dolabı var. Tabi bunları e, alacağız, yani kullanmak istemezseniz bunlar alınacak. E, ama çift kişilik yatağın olduğunu görüyorsunuz. Hani ona rağmen güzel bir alanımız kalmış. Kullanışlı bir daire olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. İçerisinde bir ebeveyn banyosunun olması da bir avantaj. Bu da daireler için oldukça büyük bir avantaj. Çünkü yeni dairelerde tek banyo yapılıyor. Tek banyoda bazen sıkıntı yaratabiliyor. Burada iki adet banyomuzun olması güzel bir avantaj. E, dairemizin ikinci odası da bu şekildeydi. İkinci odanın da sağ tarafı gören güzel bir penceresi var. Önünde güzel bir balkonu var. L şeklinde dönen şahane bir balkonumuz var. Balkonun hemen arkasında güzel yeşilliklerimiz var. Hani balkonda oturup çayınızı kahvenizi yudumlarken de e, bu yeşilliği seyredebiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj, güzel bir detay. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım sizlere. Denize yaklaşık bir buçuk ila iki kilometre arasında toplam kırk altı dairenin olduğu özel bir siteden iki artı bir daire tanıttık sizlere. Zemin kat dairemiz yüksek girişli, deniz manzarasına sahip güzel bir daire. Fiyatımız dört milyon altı yüz bin T L. Piyasa şartlarında iki banyolu, üç balkonlu, güzel metrekareye sahip iki artı bir daire oldukça avantajlı bir fiyat. E, dilerseniz bununla ilgili iletişime geçebilirsiniz detaylar için. E, isterseniz WhatsApp'tan da yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. E, aynı şekilde videoya yorum atarak da, e, videoya yorum yazarak da e, detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.